Al oğlum al al. Gel bu tarafıma geç, bu tarafıma geç.
Emre abi çay içiyor mu?
Geç oğlum geç. Geç geç oğlum.
Abi menemen nasıldı menemen?
Çay içeceğiz. Süper.
<laughs> Çay içelim o zaman.
Abi sen çay doldur. Evet, çekirdek yen mi deseniz? Balık tutanlar mı deseniz?
Teknede her şey iyi.
Çay dolduran mı deseniz?
Hayat var hayat abi burada. Abi ilk önce bir ısıtayım biraz. Sıcak sıcak içelim.
Abi senin bir fikrini alabilir miyiz? Bizi dostlara, eşlere, arkadaşlara tavsiye eder misiniz?
Tabii buyurun. Benim fikrim şöyle ki herkese ilk önce iyi bayramlar. Güzel geçsin inşallah sevdiklerinizle. Hayattaki en değerli şey bence hayatımızdaki insanların değerini bilmek ve anı yaşamak, başka da bir şey değil. Gerisi bir şekilde gelip geçip gidiyor yani. İyi bayramlar.
Röportaj ne?
Bizi tavsiye eder misin?
Sizi tabii ki tavsiye ediyorum. Özellikle sizin bu güler yüzünüz, samimiyetiniz. Hani burada bir aile ortamı oluşuyor. Siz de içiniz rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Hani ailenizde olur, arkadaşlarınızla olur, sevdiklerinizle olur. Kimle olduğu fark etmez. Zaten abilerimiz güzel, iyi, yürekli insanlar. Ha, burada da her şey zaten mevcut.
Allah razı olsun.
Denizin ortasındasınız. Güzel güzel eğleniyorsunuz yani.
Allah razı olsun. Evet, çekirdek yiyen abimize gidelim. Evet Hikmet abi, göster böyle balıkları.
Evet abi, güzel balıklarımız var.
Cansın. Evet abi, bu grubun büyüğü olarak senin de fikrini alabilir miyiz?
Valla ben küçükken böyle tekne gezisi yapmıştım. En son rahmetli babamla.
Abi boş çekersen çek.
Hani gerçekten arkadaşımız hem samimi hem güler yüzlü hem ilgili alakalı. Hani tavsiye ederim. Gelin arayın arkadaşı.
Allah razı olsun.
Siz de böyle müzik eşliğinde denizin ortasında güzel bir gün geçirin.
Teyzen al oğlum bir taneyi. Alsana oğlum bir taneyi. Şunu alsana oğlum.
Allah razı olsun. Evet Şahin abi. Böyle güzel abileri bize getirip tanıştırdığın için sonsuz teşekkürler sana.
Rica ederiz, ne demek, her zaman.
Senin bir fikrini de alalım.
Oksijen güzel, atmosfer güzel.
Balıklar çok güzel.
Balıklar rengarenk.
Evet beyler.
Hava güzel.
Kova doldu, dolmak üzere.
Evet.
Oğlum kameraya bakıp konuş biraz.
Acemi olduğunu. Bizi tavsiye eder misin?
Abi sizi ben herkese tanıtacağım, tavsiye çok.
Evet, burada abilerin güzeli
Getir.
Küçük sandalımızın misafiri.
Getir.
Ben buraya oturmadım, görmek <laughs> istiyorum. Belli değil.
Bizi tavsiye eder misin arkadaşlarına?
Tabii ki abi. Memnuniyetle tavsiye ederim.
Memnun kaldınız mı?
Çok.
Memnuniyetle, kesinlikle.
Çok iyi ortam.
Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim.
Ortam iyi, tekne iyi.
Düşün artık, abimizi mutfağa koyduk. Biz bunu başardık.
Valla menemen yaptım burada, şimdi çay yapıyorum. Yani o kadar güzel bir ortam var ki, samimi bir ortam. Hani hem kendi iş dünyanıza dalarsınız isterseniz, isterseniz muhabbet edersiniz, isterseniz balık tutarsınız.
Senin kolum ağrıdı lan.
Yani her halükarda sizi ruhen tatmin edecektir. Yani o maddi, o gürültülü, o şaşalı hayattan biraz sıyrılıp buraya gelirseniz denizin ortasında o suyun azizliğiyle birlikte kendinizi çok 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 iyi hissedeceksiniz, bundan eminim.
Sonra bana beklenti geldi ha.
O zaman ne diyelim biz millete?
Abileri de ne diye,
Denizde bir eviniz olduğunu unutmayın.
kesinlikle denizde bir eviniz, bir aileniz, samimi bir ortamınız olduğunu unutmayın.
İlgi ve alakandan dolayı abi çok teşekkür ederim. Bu arada menemen süperdi.
İlgi, alaka. İlgi, alaka, memnuniyet. Her şey bu teknede var.
Evet, buradan da sizin patronlarınız başta olmak üzere iş arkadaşlarınıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Her zaman.
Eyvallah.
Evet abiler, şimdikten Allah'a emanet olun.
Herkese hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Kendinize iyi bakın.
Evet, bu arada bayram günü bizi yalnız bırakmadığınız için de sonsuz teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, kesinlikle ben orayı unutmuşum. Bayramın ilk gününü beraber geçiriyoruz. Bu da ayrı bir güzellik. Burada aile ortamı bir şekilde güzel güzel geçiriyoruz.
Kahve yapsana ama.
Güzel güzel bir vakit oluyor.
Yok ben de kahve diyorum.
Sizi de buraya bekleriz. Abileri kesinlikle tavsiye ediyorum yani.
Allah razı olsun. Herkesin emeği Allah boşa çıkarmasın.
Evet, şimdi çay içen var mı?
Biz kahve içeceğiz abi.
Bana ver.
He?
Kahve.
Ne kahvesi?
Ben içiyorum.
<laughs> Evet beyler, burada kahvemiz de var.
Cappuccino.
Şimdi onu da unutmayalım.
Bir cappuccino.
<laughs> Yani bu da şimdi isterseniz burada ikisi bir arada, şekersiz içenler için kahve ve süt.
Abi çişim geldi, ondan sonra adını tuvalet. Çekiyor ya abi.
Şekerli isteyenler için şöyle kafe krom mu dersiniz, Nescafe mi dersiniz, hangisini beğeniyorsanız.
Büyük küçük hepsi var abi.
Kahve içiyor. <laughs>
Markamız bile var. Yani <laughs>
Tepimos kafe.
Allah razı olsun.
şimdi burada
Çayın bahçesi.
Türk kahvesi.
ünlü meşhur Mehmet Efendi'nin tarihi yıllar öncesine dayanan kuru kahveci Mehmet Efendi'nin bir de Türk kahvesi var.
Mehmet Efendi.
Hani dilerseniz bunu da yapabiliriz.
Abiler her şeyi düşündük. A'dan Z'ye kadar.
Yani o kadar güzel ki şimdi çayımız kaynıyor.
O da.
Buharlı buharlı. Ben şimdi arkadaşlarımıza güzel bir çay ısmarlayacağım. Ben burayı evim bildim. Abi kovacağım az daha. <laughs>
Allah razı olsun, şeref verdiniz.
Eyvallah abi, eyvallah.
Evet Hikmet abi, işine son verilmiştir.
Tamam abi.
<laughs>
Ama bu gece ben misafir ederim seni.
Maaşı kalk abi, işinden son diyor abi.
Hikmet abi, seni sevenler de var ha.
Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar diyorum.
Sen
Beni soranlara.
Ya.
bayram harçlıklarımızı getirsinler.
Evet.